Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P K X D'ye dev gibi spoilerlar gelmiş. Onları inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce abone olup like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Neyse, hemen videomuza geçelim. Üstümden ne anlayacağınız gibi yıl dönümü güncellemesi spoilerları var arkadaşlar. Herkes bunları konuşuyor. Ve ben de dün attığım spoiler videosunda bunları fark etmemişim. Gene blogda da bir spoiler sayfası var. Bu da tamamen bugün eklendi. Yani aslında dün eklense dün de gösterirdim. O yüzden çok özür diliyorum. Ya ben de bugün gel bugün geldiğini bilmiyordum. Bugün gelmiş. Ben de habersizce internette dola- dolaşırken görmüştüm. O zaman hemen ilk spoilerımızla videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi bu sesi iyi dinleyin. Bakın ben sessiz oluyorum. Bu sesi iyi dinleyin. Duydunuz mu arkadaşlar? Happy Birthday şarkısı çalıyor. Yani e, yıl dönümü güncellemesi geleceğinin birinci spoilerı bu. Hemen kostümüme dönüşüp blogdaki spoilerımıza da birlikte bakacağız. Bu arada saçım pembeydi az önce. Nasıl olmuş? Yakışmış mı pembe saç bana? Yani çok yakışmadı da neyse. Hemen bloga girip bakalım. Bu arada e, çok garip bir spoiler. Aslında garip de değil de çok bas bariz belli. Gossip Girl e, yemek tarifi veriyor arkadaşlar. Bakın. Gossip Girl burada yemek tarifi vereceği için hazırlanmış. Burada yazıları bilerek okumuyorum. O yüzden tekrardan özür dilerim. Tarifleri vermişler bu arada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle bir yıl dönümü pastamız var. Galiba e, yeni gelecek güncellemedeki kule böyle olabilir. Dikkat ederseniz de altıncı yıl dönümü gel gelebilme ihtimali var, yani gelecek de aslında. Çünkü bayağı bir şey var arkadaşlar spoiler olarak. altıncı yıl dönümümüz olacağı için burada da bir altı yazıyor. Çok belli etmeye çalışmamışlar gördüğünüz gibi ama biz ben yine de fark ettim. Siz bunları görünce şaşırdınız mı? Yorumlara yazın. Bir de bloga bu e, resmi bloga kim girdi? Yorumlara yazın. Sizleri seviyorum. Bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.